Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra, yaklaşık bir, bir, bir buçuk aydan sonra ilk defa video başına, kamera başına geçiyorum. Bugün sizlerle beraber e football iki bin yirmi dörtte top açılımı yapacağız. Bugün neler var? National Guardians var, Milan paketi var ve Brezilya paketi var. Bunlardan açacağız sizlerle beraber. Bu sefer telefondan açacağız. Normalde bilgisayardan açıyordum. Hep bilgisayardan, artık açmam biraz daha zor çünkü Steam dolar kuruna geçtiği için dedim ki mobilden devam edelim. Mobildeki kadromu hemen sizlere gösterelim. Mobilden bayağıdır video atmıyorum. Hatta hiç atmadım desek yeridir. Sadece e football iki bin yirmi dört çıktığında, mobile çıktığında göstermiştim. Şu anda mobildeki en sonki kadrom bu şekilde. Yedeklerimi de hemen şöyle göstereyim. Tabi bunlardan daha iyi oyuncularım var kadro dışındaki yedeklerde ama ben yani isim olarak sevdiğim oyuncuları oynatmaktan yanayım. Bu üç paketten açacağız. Haftanın oyuncuları tabii ki yarın yenilenecek. Bugün çarşamba. Siz bu videoyu muhtemelen cuma izleyebilirsiniz veya bugün bile yetiştirebilsem bugün bile atabilirim. Muhtemelen bugün veya perşembe, bilmiyorum ya, atarız. Şimdi Milan'da Leo ve Giroud var. Tomori ihtiyacım olmayabilir ama Giroud'u da mesela oynatabilirim. Giroud'u. Buradan Makelele tabii ki ve buradan da Neymar'ı istiyorum. Hepsinden sıra sıra açacağız. Şu anda yani yirmi tane, yirmi bir tane hakkımız var. Buradan onlu paket açabilirim ama açmayacağım. Hepsinden tek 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 açacağım. Bizi ilk defa izliyorsanız, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi ilk nedense National Guardians'tan başlamak istiyorum. Buradan yani Makelele'yi istiyorum. Cannavaro da olabilir ama benim gönlüm Makelele'den yana. Bu ilk top açılımımız bizi ilk defa izleyip de abone olanlar için gelsin diyorum. Ve ilk top açılımımız geliyor. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. İlk topumuzdan gelmedi. Zaten muhtemelen bugün çıkartabilir miyiz onu bile bilmiyorum. Çıkartırsak çok güzel olur tabii ki ama Antonio Adan geliyor ilk kartımızdan. Daha sonra Milan paketinden açalım. Buradan ben Giroud istiyorum. Giroud hoşuma gidiyor ama oyunda tabii biraz yavaş kaldığı için bilmiyorum ya. İstiyorum Giroud, Giroud'u istiyorum. Giroud gelsin. Başka bir şey istemiyorum buradan. Tomori'de yani defans olarak ihtiyacım yok ama olsun. Buradan da Pellegrino geliyor. Hiçbir işimize yaramaz. Buradan da Neymar olabilir. Romero olabilir. Ama Neymar'dan tabii ki gönlümüz. Hepsinden sıra sıra açıyoruz ve buradan ışıklar yandı ama güzel biri gelmeyecek. Işıklar yansa bile hiçbir önemi yok. Işıkların yanmasının önemi yok. Sadece stadyum çevresi mor olacak. Buradan da geçelim, böyle artık yan yana gitmiş olalım.
Yine ışıklarımız yandı ama Andre Romaldo geliyor. Ya bir tane şu videoda bir tane epik kesinlikle çıkması lazım yani. iki bin My Club parasına bir tane artık verirsin Konami. Yani bir tanecik ya, bir tanecik. Yani maksat video çıksın, videomuzu yayınlayalım. Rakitic geldi. Rakitic üç yıldıza düşmüş ya. Bu adam siyah toptu arkadaşlar. Siyah toptu. Haydi çocuklar, haydi çocuklar. Gelmedi bundan da. Bundan da yüzümüz gülmedi. dört yıldızlık Luis Alberto geldi. Kaldı on beş top hakkımız. Aslında hepsinden birer tane açmak yerine birer tane, yani bir tanesinden yirmi tane açmak daha mantıklı gelebilir ama ben artık hangisinden çıkarsa, yani hiçbirine ihtiyacım yok aslında ama hangisinden çıkarsa diye hareket ediyorum. Buradan sadece Cafu'nun gelmesini istemiyorum. Cafu gelmese daha iyi olur çünkü sağ bekim yok ama sağ kanatta oynatma ihtimalimiz var. Buradan da gelmedi ya. James Rodriguez geliyor. üç yıldızlık. James Rodriguez eskilerin gözü yaşlı. James Rodriguez. Bu topu da, bu topu da eski abonelerimiz için açıyorum. Abonelerimiz için açıyorum. Yani ilk abonelerden için açıyorum derken gelmedi. Sommer geldi. Abi bir tane bak, bir tane, başka bir şey istemiyorum. Bir tane istiyorum, başka bir şey istemiyorum. Evet. Yani Big Time gelmeyecek ama özel kartlardan geliyor. Kim geliyor? Giroud mu? Big Time geldi. Ya özel kart geldi. Olivier Giroud geliyor. Yani hiç beklemiyordum. Stadın böyle çevresi mor pembe olması lazım değil mi? Olivier Giroud. Olivier Giroud geliyor. Tamam, bir tane tutturduk. Ben şeyi bekliyorum. Stadyumun böyle mor falan olmasını bekliyorum. O da olmayınca dedim gelmeyecek herhalde. Acaba o epiklerde mi? Haydi be, hepsinden birer tane çıkarsak çok güzel olur. Müthiş bir video olur. Buradan da Cavani geliyor. Kariyerini kendi elleriyle batıran oyunculardan biri Edinson Cavani. Yani Neymar da bunlardan en büyük örneği. Cavani de öyle.
Yani güzel biri gelmiyor. Alexandro geliyor. Alexandro. Şimdi tekrar buradan gidelim. Böyle bir oradan bir buradan. Bir oradan bir buradan gideceğim. Gelmedi yine. Bunu da geçelim hemen. Matheus Henrique geliyor. Takımımıza katılıyor. Tabii bunları satacağız. En sonunda kadromuzu güzel bir şekilde dizayn ederiz. Buradan bir tek Makalele istiyorum ya. Makalele. Hiçbiri olmadı. Aslında bakın ben buradan alacağımı aldım. Yani Olivier Giroud istiyordum. Aslında buradan açmama gerek kalmadı artık. Milan'dan yani Big Time'dan gerek kalmadı. O yüzden açmayacağım yani. Milan'dan açmayacağım. Çünkü Olivier Giroud'umuzu ben aldım zaten. İstediğimi aldım. Buradan yine güzel bir oyuncu gelmiyor. Hadi be, son üç hakkımız kaldı. Bir tane daha gelirse çok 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 iyi olur. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Haydi Konami. Haydi Konami. Bir tane daha. Buradan da gelmedi yine. Osinacho geldi. Kendimize göre bir taktik yapalım mı? Hadi bakalım. Tümünü gör diyelim. Tümünü görden bakın. Kimi tıklayacağım? Urbe. Uribe. Uribe'ye şöyle bir bakalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir tane Melih, iki, sonra şu adam, sonra tekrar şu adam, sonra Cafu, sonra Cannavaro, sonra Casteles, bir daha Casteles ve açıyoruz. Haydi bakalım. Gelsin Makalele. Olmadı. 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 Ama özel kart gelir mi? Yok. Özel kart da gelmedi. Brozovic geldi. Brozovic. Hayırlı olsun takımımıza Brozovic. Nerede benim video kaydı sürem? Ona bakıp duruyorum kaç dakika olmuş diye. Olmadı. Yok, bir tek yani Giroud'u çıkartabildik. Yani iki bin MyClub parasına sadece Olivier Giroud çıktı. Bir kez daha buradan açıyorum. Yani son kez buradan açmış oluyorum. Son kez buradan açmış oluyorum. Daha sonra da Makalele için geçiyoruz ve gelmedi. Epic geldiğinde buradaki stadyum renkli renkli yanmaya başlıyor ama olmadı.
Keşke gelseydi. Hadi Makalele. Hadi Makalele. Hadi Makalele. Gelirsin sen Makalele. Haydi. Gelmedi. Sergio Oliveira geliyor. Keşke geleydin Makalele. Sonuncusunu açıyoruz. Makalele için yok. Gelmedi. Kim geldi ama? Enner Valencia. Goat'ımız geldi. Küfür yemiş Valencia. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet maalesef. Olivier Giroud'umuzu kadromuza kattık. yüz olarak şu anda mevcut Olivier Giroud'u oyuna katmış olduk. Zico paketi var. Zico paketi aslında alınabilir ama şöyle bir kötü yanı var. Zico top çevirme oyunu oynatıyor. Ben de top çevirme oyunu oynamıyorum. Hızlı kontratak oynuyorum. Benim o yüzden işime yaramıyor ama sizler e, Zico paketini top çevirme oynuyorsanız o alabilirsiniz. Mesela benim burada Rashford paketim vardı. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılındaydı muhtemelen. Manchester United paketi vardı. Rashford'a özeldi. doksan üç overall olarak üç tane de takım veriyor. doksan altı overall
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.